İhsanoğlu İttifakı ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Hemen ardından da AK Parti ve MHP arasındaki Milli Mutabakat İttifakı'nın nasıl sonuçlar doğuracağını düşünüyorsunuz?
Didem Hanım, hiçbiri hakkında bir şey söylemeyeyim. Rahmetli Demirel'in iki tane sözünü söyleyeyim.
Söyleyin.
Biri diyor ki dün dündür, bugün bugündür diyor. Dün Kezban Hatem'i yerden yere vuran mesela MHP lideri ve o zaman Erdoğan'ı yerden yere vuran MHP lideri bugün dün dündür deyip bugün bugündür deyip rahatlıkla kol kola girebiliyor. Türkiye'nin siyasetine var. Ya da yine Demirel'in bir sözü, siyasette 24 saat çok uzun bir süredir diyor. Biz bugün böyle milli yerli laflarını dinliyoruz. 6 ay sonra bir sene içinde ne olur Allah bilir bunları.
Kalmaz mı bu ittifak?
Neden? Neden?
Neden?
Bakın hala önümüze siyasi partiler kanunu ve seçim kanunu gelmedi. Baraj ne olacak gelmedi. Ben çok kısa söyleyeyim.
Komisyonlar çalışacak ama
O komisyonlardan bir şey çıkmaz çünkü AK Parti asla barajı aşağı çekmeyi düşünmüyor. Baraj %50 değil efendim. Baraj Cumhurbaşkanı seçiminde %50, parlamentoda %10 hala. Ve bunun adı milli yerli mutabakat falan değil, bunun adı o çok kötülükleri koalisyon. Hiç yapabilirler, ona da itirazım yok. Herkes herkes de yapar. Yarın da başkası yapar. MHP de son derece haklı çünkü Meral Akşener ortaya çıktığından beri yapılan bütün kamuoyu araştırmaları, sokağa çıkın sorun %10'u aşamıyor. Haklılar, kendilerini parlamentoya atıp partinin yaşamasını sağlamak için de ne diyorlar? Biz şimdi koalisyon yapalım. Hiç öyle yerli milli falan gibi süslü böyle jan jan laflara gerek yok. Kitabın ortasından konuşmakta da fayda var. Ha bunu yaparak da hem yerli milli ne dersen de yerel seçimlerde, genel seçimlerde kendini parlamentoya atma imkanını bulur. Bu bir. Ha AK Parti der ki ben de bunun karşılığında senden %50 artı 1 istiyorum der. O da onun hakkıdır. Siyaset mi? Buna hiçbir şey diyemeyiz. Kötüdür, iyidir deme hakkımız da yok.
nasıl sonuçlar olacağını düşünüyorsunuz bu
Ha
Yani diğer tarafta da hiçbir ilke gözetilmeksizin her şey yapılır.
ittifakın? Mesele.
Yani yapılır, bu kadar basit, yapılıyor.
çünkü neden biliyor musunuz? Kezban, Türkiye'de siyaset daha, biz siyaseti yerden yere vurmayalım. Türkiye'de siyaset daha 40-50 yıllık ve kesintiler uğramış mazisi var. Daha bebek adımlarıyla ilerliyor. Dünya bunu 200-300 yıl hepimiz biliyoruz. Yani tarihsel süreçler, sosyolojik süreçler, siyasi partiler tarihlerine baktığınız vakit biz daha bunların başlangıcındayız. Ne ayıp bunlar ne de günah. Ama şuraya geliyor laf. Yani efendim işte Kürt oyları ne olur ya, şunu söyleyeyim ya da işte şu ne yapar? Adam berbere gitmiş, demiş ki saçım ne renk? Kesilsin önüne düşsün o zaman görürsün demiş. Hiç kimse seçim sandığı açılıp oylar salmaya başlamadan kimin oyunun kime gideceğini falan bilemiyor bir. Türkiye'deki bütün bu tahminler maalesef tutmuyor. İki, Kezban Hocam da söyledi. Devlet, hükümet eğer işine geliyorsa şu parti bu parti fark etmez. Oturur herkesle de görüşür. Bugün görüşür, yarın görüşür, dün görüştüğü gibi. 3, Metin arkadaşım bir lafına katılmıyorum. O Kuyucu Murat Paşa misali baş üstünde işte baş, taşla taş mı? Onlar geçmişte kalmış modeller. Hiçbir yere varamazsınız. Hele hukuk devleti olduğunuzu iddia ediyorsanız böyle bir şeyi yapamazsınız. Ha, yapamazsınız dememin sebebi çünkü şu, böyle bir şeyi artık ne dünya ne Türkiye'de hiç kimse kabul etmez. Son cümlem, bu konuları fazla sevmiyorum konuşmayı. Biz siyasette seçim kazanmayı mübah sayan ya da futbolda maç kazanmayı, efendim bana verildiyse offside de olsa gol, penaltı olmasa da ama yeter maç kazanayım. Türkiye daha önümüzde en az bir 20-30 sene böyle gidecek. Çünkü yerli milliden çok biz evrensel konuşmuyoruz değil mi Kezban Hocam? Evet. Adamlar bakın AB normları ne olacak? İlla ki AB'ye girmek şart değil.
Kezban Hanım da onu söylüyor zaten.
Ha, aynı yere geliyoruz.
Aynı yere geliyorsunuz ikiniz.
Evrensel
Ama bakın AB bize şunu yaptı. Sözünüzü kesmek istemiyorum. Önemli bir şey söylediniz. 23 ve 24. fasılları açmıyor.
açmadı.
23 ve 24. fasıllar nedir?
Ne var içinde?
Adalet, temel hak ve özgürlükler,
Adalet niye açmıyor?
Tam bu noktada,
düşünce özgürlüğü ve terörle mücadele.
şimdi tam bu noktada,
Bunu niye açmıyorsunuz dedim. Aynen böyle.
Ne dediler? Ne dedi?
Büyükelçiler cevap. Bu birkaçından geldi. İtalyan'dan gelen çok enteresandı. Biz kendimiz yaptık, siz niye kendiniz yapmıyorsunuz deyince bir dakika.
ha, oraya geleceğim şimdi.
Bir dakika. O hal ilan edilmeden, o hal ne zaman ilan edildi tam şimdi hatırlayamıyorum.
20 Temmuz.
Temmuz.
20 Temmuz.
20 Temmuz'da.
Nisan ayında bakın. Ya 14 Nisan ya 19. Tesadüfen de resmi gazeteyi tarayarak gittim o toplantıya. Onu öylece de almışım yanıma sanki sorulacak soruymuş gibi. Terörle mücadeleyle ilgili düzenleme yapılmış. Ama uygulayamıyoruz. Neden? O hale girdik.
Tam bir şey söyleyeyim.
Biz bunu yaptık dedim. Siz fasılları açmıyorsunuz.
Şimdi hocam, müsaade ederseniz,
Çok ciddi sorunumuz var. Bir saniye. Avrupa Birliği bizimle bütünleşmeye hazır değil Didem. Kurum ve kuruluşlarıyla da hazır değil. Şu anda Avrupa Parlamentosu'nda en hakim hangi devlet?
Mesele Türkiye mi?
Almanya.
Mesele Türkiye mi? Erdoğan meselesi mi peki?
Bir kere bunu da söyledik. Erdoğan meselesi benim kendi...
ben bir tamamlayayım.
Tamam, tamamlayalım.
Tamam siz şey yapın.
Neden?
Başka konuya geçmeyin.
Avrupa, ben daha dün hafta sonu yurt dışından geldim. Yani hafta sonu yurt dışındayım geldim. Avrupa, Türkiye siyaseten şundan bundan öte nüfus hareketleri yüzünden kapıları açmaya hazır değil.
İşte.
Örnek söyleyeyim. İngiltere Brexit'e neden gitti?
Niye yalan söylüyor o zaman bizi demokratik olmadığımız için
Dur dur başka.
İngiltere artık dışarıdan göç almak istemiyorum dedi.
almıyorlar?
Çünkü kendi ekonomik verileri dışarıdan göç almaya daha fazla artık dayanamadığı için ya da yardım yapmak. Buradan şuraya geleceğim. Sizin evinizin düzgün olması için benim akşam size misafir gelmem gerekmez. Siz kendi evinizi kendiniz için düzelteceksiniz. Kimse sizin elinizi tutmuyor. Evi temizlemek, camları yıkamak işte her neyse.
Ya bu Uğur Bey.
Elimizi tutuyorlar maalesef. İşte ona geleceğim.
Hocam müsaade ederseniz bitireyim. Ben bu konulara fazla Bir tek şey.
Cevap kullanacağım değil mi?
Bir soru var size Sayın Övür'den.
Buyurun.
Ya şunu merak ediyorum.
Alalım mı lütfen?
Kezban Hanım'a da soracağım. Bu ülkede bir anayasa çalışması oldu. Hocam inanılmaz bir tartışma oldu. 60 maddesi geçti.
Evet.
Hepsi özgürlüklerle ilgiliydi.
Biliyorum.
Niye geçmedi?
Hemen bir şey söyleyeyim.
Merak ediyorum ya.
Sonra da sabaha kadar konuşalım. Türkiye 1808'den beri anayasa yapmaya çalışıyor.
Kutsal İttifak arası.
Senedi İttifak'tan beri 1808.
He.
Yani burada bilgi yarışması olarak değil mi? 22 ayağından 4'ü katılır, 39 gün sürer. Üstad, anayasa yapmak öyle böyle bir senede, 3 senede, belki 10 senede olmuyor. Bu çok zor bir şey. Oradan dönüyorum ama çok kolayı var. Çok kolayını söyleyeyim mi?
Darbeciler yapıyor da biz
Ama
Hayır, müsaade ederseniz
yapamıyoruz.
başka bir şey onun söylediği.
Ya 60 darbesi yapıyor, 80 darbesi yapıyor.
çok kolayını söyle. Üstadım çok kolayını söyleyeyim, son cümlemde olsun.
Yapma ne olursun ya.
Dünyaya artık hiçbir ülke anayasa falan lazım değil.
Ya doğru, bu da doğru da bunu şimdi söylemenin manası yok ya.
İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları bize yeter.
Hocam. Ya demokrasi şeyi verme bize lütfen.
Ha, burada problem ne biliyor musunuz?
Ama biz bunu biliyoruz ya, bu nedir ki ya, bu dediğin doğru. Ama yapamıyoruz. Niye?
Burada problem ne biliyor musunuz çünkü?
Ne?
Çünkü
İş tüzüğü yapamıyorsunuz ya. İş tüzüğü yapamıyoruz.
Evet, niye? Burada bir şey
daha
Daha bir dakika Sayın Poyraz
var işte.
Türkiye'de şimdi evet.
bitirsin. Bir dakika Sayın Özkan. Sayın Tolu'yu dinleyeyim.
Üstadım işte daha Türkiye'de en basit, burada çok aydın, eğitimli insanlar bile sıkıntı yaşıyoruz. Daha Türkiye'de böyle oturup böyle bir yasa yapacak, açık söylüyorum, toplumsal olgunluğa erişmiş değiliz.
Peki.
İngilizlerin bir lafı var, onu söyleyip kapatıyorum.
Söyleyin.
Asalet dört nesilde oluşur derler. Asalet dediği eğitim, sağlık, sıhhat, kültür, sanat, spordur.
Ya hocam bu kadar da batıcı bakma ne olursun ya. Ne alakası var ya?
Müsaade edin. Bu dört nesil 250-300 yıla tekabül eder.
Ya böyle tepeden bakacak biz hiç batı gibi ya hocam,
Sayın Poyraz.
Türkiye bu süreci yaşıyor, yaşayacak
Biraz sonra.
biz kendi sürecimizi yaşayamadığımız için belki de böyle olmuş.
olacak.
Ne alakası var ya?
Peki Sayın Tolu'yu bir dinleyeyim çünkü o da onu da
Ya ben